Merhaba dostlar. Unreal Engine'in boyutunu biraz daha küçültüp e, sabit diskinize yer açmak için kısaca bir yöntem göstereceğim. Artık e, disk boyutları yetmemeye başladı. S S D'ler falan çok pahalı olduğundan çoğu insan ufak boyutlu iki yüz elli altı gigabayt alıyor, beş yüz on iki alıyor. Her neyse, e, programlar çok büyük. Yer sıkıntısı çok olmaya başladı. Şurada e, Unreal Engine kısmına geldikten sonra oradaki kütüphaneye tıklıyoruz. Burada arkadaşlar arama motorunun simgesi var. Şu yanındakine tıkladıktan sonra seçenekler var. Burada yükleme seçeneklerinde varsayılan olarak siz yüklediğinizde Android'i de yüklemiş, Linux'u da yüklemiş, e, iOS'u da yüklemiş. Ama tabii bunları Windows bilgisayarda kullanıyorsanız, ki büyük ihtimal orada kullanıyorsunuzdur, gerek yok. Şunları yanından kaldırdıktan sonra şu tikleri arkadaşlar uygula dediğinizde nereden baksanız ne kaldırdık biz? E, iOS on sekiz, yani, e, yirmi gigabayta yakın bir alanı temizleyecek arkadaşlar. Uygula dediğinizde o lütfen bekleyin diyor, başlatılıyor diyor. O, e, ayarları uyguluyor ve nereden baksanız bir yirmi gigabayt kazanç olmuş oluyor arkadaşlar. Oyun araştırma bilgisayar üzerine videolara devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.